Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2012 model Seat Leon arkadaşlar. Aracımıza kablosuz CarPlay ile Android Multimedya uyguladık ve aynı zamanda ön arka kayıt cihazı uyguladık arkadaşlar. Öncelikli olarak cihazımızı gösteriyorum. Arkadaşlar cihazımızın kısa menüsü bu şekilde. Buradan navigasyonu, Bluetooth'u hepsini kullanabilirsiniz. Video izleme falan. Buraya bastığımızda direkt çoklu menümüze giriyoruz. Bakın cihaz geçişlerimiz falan çok başarılı. Bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar, bakın. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Buradan çıkalım. Arkadaşlar Apple telefon kullanıyorsanız kablosuz CarPlay'i kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Android telefonunuz varsa Android Auto da mevcut. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Netflix, Spotify gibi farklı uygulamaları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde bakın kayıt cihazımızı buraya güzel bir şekilde taktık. Hem ön hem arka arkadaşlar. Aracımızı kapatıp istop ettiğimizde kapılarımızı kilitledik gittik. En ufak bir darbede, sarsıntıda 40-50 saniye kendi çekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda kayıt cihazımızın programı var. Telefonunuza yüklüyoruz. Oradan da kendiniz izleyip mesela istediğiniz gibi farklı yerlere atabiliyorsunuz WhatsApp'tan. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.